Abi kimi alayım?
Evet, kayıt başladı.
Abi kimi alayım forvete?
Forvet'i kim abi biliyor musun?
Jimenez var Jimenez.
Jimenez var, Jimenez.
84 overall aldım onu.
Evet. Bu videoyu yükler miyiz, yüklemez miyiz bir yere de. Biz şu an
Aa oğlum Hoever var ha. Liverpool'dan kiralık olan var ya.
siktir et onu, siktir et. Biz şu an yarrağı yiyoruz. Yani bayağı öldük şu an değil mi kanka? Biz öldük şu an. Yani bu öldüğümüzün videosu büyük ihtimalle.
Abi aa Semedo var lan.
Onu da koy. Tamam, onu da koy.
Tamam.
Oğlum Santrfor.
<laughs>
Santrfor ne bu? Heh, Jimenez tamam.
Abi Jimenez. Abi bir form grafiğimiz gözüküyor mu bilmiyorum ya. <laughs> 5 maçtır galibiyet.
Eee
Şey, mağlubiyet.
öngörülen küme düşme yazıyor.
Bizim küme kitleme seviyemiz.
Of. Ben öldüm galiba ya. Ben harbi şu an yokum yani. Dünyada yokum.
Abi buradan bu arada burada bir dakika. Buradan Gökten Kaya selam olsun var. Ama gençliğine önemli o çünkü.
<sighs> Unutulduk bak yine ya. Oğlum şey yer miyiz? Telif yer miyiz? Ya bir şey yoktu diye.
<laughs> Hayır. Abi o ikinci şeyi almayacaktık ya.
Of. Oğlum biz ne yapıyoruz? Ben harbi öleceğim ya. Hadi adam bul sen de ya. Oynayacağım Adama Traore'yle şimdi.
Abi overall'ımız düşük ya bulamıyor. Hani bak similar team star level diyor.
Berke'nin sikleme seviyesi tabii ki.
Ya kimse 4.5 seviyeli takımla oynamıyor ya.
Niye? Biz.
Oğlum çünkü herkes Paris Maris alıyor 5 yıldız. Bak bulmuyor kanka. Bence biz Fransa falan bir şey alalım.
Ama Wolves ya.
Deneyeyim bir kez daha da bulmaz. Niye bulmaz sana söylüyorum ya. Herkes 5 yıldız takımlarla oynuyor.
Bu arada Berke'nin girdiği tripler. Hey gidi hey. Tecrübe tecrübe.
<laughs> Keşfet tecrübe. Abi demin ne muhabbetler döndü ya.
Lan öyle bir muhabbet dönmedi. Biz sadece mal mal gülüyorduk. Öldük yani.
31 mi? Zor. Zor.
31 zor. Buradan Hasan Mustan abime çok selamlar.
Recep bir de elleri böyle pu pu yapıyor ya böyle.
Hasan abi duyuyorsan bize bir Ultimate Team'de bir şeyler ya yolla. <laughs> Paket paket açalım ya. Ulan aslında Ultimate Team <laughs> Ultimate Team kalsak güzel paket açarız ha.
Abi. Abi abi deminki rakiplere benim Kaput Humer'in boydan girsin ya. Evet. Evet.
Oğlum bulmuyor. Of. Allah'ım ya. Hadi artık maç bul maç
Bulmuyor abi. Fransa Fransa boş ver.
Abi Fransa siktir sen oradan ver Kanada. Kyle Larin'le şov yapayım ben Atiba'yla falan.
<laughs> Oğlum bulmuyor ki yıldız seviyesi önemli diyorum sana kanser diyorsun.
O zaman Barça.
<laughs> Şifrom İtalya.
She's from Italia. Böyle haram haram haram.
Abi aldım sana takım ya. Abi Inter abi ya.
Of la la.
Lukaku falan var.
Oh.
Abi kayıt var şey ama hala 5 dakikadır boş muhabbet başlıyor değil mi?
Bu da 4. Oğlum bir şey diyeceğim. Hani 4.5 yıldız. Bu da.
Ya abi FIFA'nın bir sonraki <laughs> seviyesi.
Bu da bir şey diyeceğim.
Abi buldum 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 buldum. Buldum abi.
Inter mavi. Inter mavi mi kırmızı mı?
Inter'i boş ver abi.
Ha, Milan pardon. Milan mavi mi kırmızı mı? Yanlış soru oldu. Geri sarıyoruz.
Milan. Abi buldum. <laughs> Sepsi Yoska abi.
Çok iyi takım. Çok iyi takım. Ben biliyorum bunları geçen maç.
Sepsi Yoska. Dur bakayım komik isimli takım var mı ya? Suudi Arabia, Aba Club.
Abi şey var.
Alain.
Şey var. Bohemian FC var. Bohemian FC. Bir yıldız.
Abi Sweden'dan.
Sweden'dan kim var? Zürih mi Real? Lan Sweden dedim. Lan Sweden'dan takım bilmiyorum. O Switzerland pardon.
Abi aldım Arsenal. Abi 4 burada 4,5 yıldız. Bulunmuyor ki ya. Kafayı yersin.
Abi düşük takım ya Arsenal zaten. Çöp yani. <laughs> Of.
Oo. <laughs> Kritik.
Oo çok kritik. Hocam şey
Abi Belçika alayım mı Belçika?
olabilir. Olur. Olabilir. Fransa'da olur lan al neyse ya. Bak.
Fransa alayım ya Fransa.
Ben geçen baktım şey yok kanka şu. Neydi onun adı? Bütün Legend'ların olduğu takım yok burada. Öyle bir takım var biliyor musun?
Benzema, Mbappe, Griezmann, Rabiot, Pogba, Kante, Hernandez, Kimpembe, Varane, Pavard. Bence iyi böyle.
Kanka tamam.
Ya Pavard yerine kim var? Aa Dembele'yi alalım lan pardon.
Bir dakika. Şembele'yi al o Şembele çok sıkıntı bir herif ya. O.
Nereye koyayım Dembele'yi?
Ben Sakura.
Griezmann'ı ortaya çekip,
Aynen.
Dembele'yi sağ kanat mı oynatayım?
Dembele aynen öyle. Pavard'a 20.
Bak abi Coman var.
P
Coman var. Onu da alırız ilerleyen dakikalarda.
Mbappe santrfor'a koyup Coman'ı sağa at istiyorsan.
Benzema'yı çıkarayım mı?
Çıkar sola. Aynen. Coman'ı sola at. Benzema da
Tamam. Dine'yi çıkarıp yerine yedeklere şey alıyorum.
Kante Pogba.
Lemar alıyorum. Belki hızlı adam lazım olur.
Digne Digne oyun alabilirsin oğlum. Luca Digne güzel oynar.
Abi solda neyse o zaman onu sola alayım. Hernandez'i sağa alayım.
Theo Hernandez mi?
Sağ
L Hernandez mi? T Hernandez mi?
bilmiyorum ki sadece Hernandez. Oğlum işte Bayern'deki Hernandez.
Siktir. Ne sağ bek oynasın ya ver ona.
Ya bir şey olmaz abi bize de şu an küme düşmemeye oynuyoruz ya. Aman gel.
Evet. Hemen bilgi veriyoruz. İki maçı kazanırsak kümede kalıyoruz. O kadar boktur. Of.
Abi Before serisi buradan evet.
Yusuf'un sikleme seviyesi.
Abi kafam nasıl güzel biliyor musun ya?
Abi o Red Bull'u içmeyecektik ya.
Saat kaç? 1.23.
O Red Bull'u içmeyecektik. Abi polisleri
Abi senin kürdandan kolların var diyorlar, doğru mu?
kürdandan kolları var.
Ha buldum.
Tutamaz o. Kırılırım. Buradan da Alper Rende'ye çok selam. <laughs> Of harbi kanka biz neredeyiz acaba? Öldük ama neredeyiz onu düşünüyorum ben ya.
Fırat Sabotaj. Abi yine mi?
Heh gene gel. Ay ooo.
Aa! Abi ben çok kritik. Ben maç oynayamam abi. Adil olmaz benim için.
Sikeceğiz oğlum bunları.
Bir yanda ikinci şeyim, ülkem bir yanda olmadı. Takımım.
Öyle demiyordu Fransa'ya karşı oynarken. Ana bacı.
Ah, çok kritik. Mbappe. Mbappe ne yapıyor?
Oh. Şut. Çok açıklayıcı şut.
Mbappe de iyi bir detaydır.
Mbappe. Mbappe, Mbappe, Messi, Neymar, N'Golo, N'Golo.
Abi bana işte hani en sevilen 8 kişideki listeyi tam sayarsan full liste sana hediye alacağım.
Unutulduk bak ne ya.
Bu sene sende ya <laughs> yedik ya.
As. Oh.
Ha iyi bari.
Ali Biçim mi?
<laughs> Ne biçim lan? Abi dur, dur hadi ciddileşelim oğlum bak küme maçımız bunlar.
Of.
Ya
Abi sen bana. Bir dakika Göksel Kaya.
ciddileşelim deyince YouTube'un sikleme seviyesi.
Abi sikerim listeyi düşünüyorum ben.
Abi şey vardı.
Bir dakika dur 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 sayacağım dur yavaşla.
Bir şey mezarcı, bir şey mezarcı mıydı onun neydi?
Hasan Mezarcı vardı Hazreti İsa olarak.
Sen başlasın, <laughs> sen başlasın abi.
Ha pardon lan ben Liverpool. <laughs> Ondan sonra Alper Kul vardı şeydeki Johnny Sins olarak orada tabii canlandırıyordu.
Ama kafamız nasıl gidiyor? Alper Kul var mı <laughs> var mıydı?
Evet. Muhammed Salah vardı. Kim vardı Muhammed Salah'ın yerinde? Muhammed Salah vardı ama kimdi lan oradaki? Ondan sonra
Ya başka biri vardı evet.
Rain Man vardı. Rain Man diye biri vardı orada. Başka kim vardı? Oğlum çok çok oldu izlemeyeli ya.
Toprak hocam.
Hocam yarım hediye yok mu ya?
Onu bir izlemek lazım ya.
Onu ben yarım hediye falan.
Ne? Abi Melih Abuaf'ın şeyi var ya sesi böyle.
Aa Melih Abuaf var. Doğru doğru. Melih Abuaf da vardı orada.
Sana hatırlattım işte öyle. Melih Abuaf'ın bir tane sesi var ya böyle şey. <laughs> Şey var ya şey. <laughs> Kim osurdu ya? <laughs>
Abi onun mimini biliyor musun ya?
<laughs>
Bir küçük bıraktım.
Bir küçük pırt attım.
Oh. Nefes alıyorum.
Ya dur abi.
Havuza kim işedi ya?
Abi çok,
Ben biraz işemiş olabilirim. Lıkır lıkır su içiyorum.
çok çok özür dilerim ya burada. Çok iyi, şu an iyi değilim ya mental olarak herhalde. Şu saatlerde.
Benim mental sağlık. Abi koşsana.
<laughs> Benim kafada nükseden video.
Deli taklidi yaparken ben. Kaleyi açsana kanka ya. Of.
Of. <laughs> Hayır gerizekalı.
Helsinki karambol. Helsinki.
Momentumu işte.
Momentumu dikerttik derler bizim burada.
Abi Göksel Kaya anıtını ne zaman yapacağız? Survivor, abi Survivor serisi kaç gündür gelmiyor <laughs> Yusuf abi. Neden gelmiyor abi?
Ya Berkeciğim yani biliyorsun şartlar birazcık vakit kısıtlı. İşte biliyorsun yani FIFA falan oynuyoruz bu aralar arkadaşlar.
Abi MSI sponsorluğunda yaptığınız videolardan para kaç para aldınız? İtiraf et.
Vallahi para almadım. Allah çarpsın botla değil mi?
Vallahi tereyağı. Abi bir dakika buradan bir dakika buradan akademiye seslenmek istiyorum. Oscar yani bilmeyenler için. Kınıyorum sizi. Nurullah Çelebi neden en iyi erkek oyuncu aday değil? Bu büyük bir sorun bence günümüz sinemasında.
Nurullah Çelebi'yi de tanımayanlar olabilir. Recep İvedik'in yanındaki Nurullah karakterini oynayan kişi Nurullah Çelebi'dir.
<laughs> O fotoğrafı gözünün önüne getir abi.
Bıyığına kurban, bıyığına.
Of.
O buraya bir yere koyabilsem çok güzel olur ama nasıl yapacağım?
X'te. Abi benim Mubi hesabı falan.
Ya sikeceğim, bunu koyduk bir tane videoda yeter. Abi biz oynayamıyoruz galiba. <laughs> Bak Alpiciğimi.
Yok abi biz
Alpiçim.
Ali biçim. Abi biz düşeceğiz yüksek ihtimal.
Buradan
Neyse yarın bir daha şey yapıp toparlarız. İkinci division'a çıkarız ya, bir şey olmaz.
Ali Biçim'e buradan sevgiler ya. Severim kendisini. Allah razı olsun.
Hiç sevmem ya. Hiç komik hiç yani gülmüyorum yani.
Neden? İzledin mi? Çok yani. Ben bir video.
İzlemedim de irite oluyorum direkt ya. İzleyemiyorum. Mbappe'ye verdim. Atman lazım. Abi bize gelince he onu diyordum yani.
Bize gelince Mbappe boş. Bunu herkes diyor biliyorsunuz. <laughs>
Al biçim.
Abi.
Abi bize Obaya'nın lazım abi bizi ancak o kurtarır ya.
Odam vardı lan o listede.
Yok. <laughs> Ha vardı. <laughs> Vardı abi vardı. O ama başka biri olarak vardı ama.
Ne olarak? Neydi abi ya? Tonight the music seems <laughs> İnceltilmiş hala.
Buradan Defneciğime selam olsun.
Aa. Video. Al onu. Siktir git. Defne vuran selamlar. Bu videoyu inşallah bir gün izlemezsin. O kadar düşme yani. Hani.
Night mi? <laughs> Bir ufak fırt bıraktım.
Abi böyle. Bak ha. Tonight the music seems tonight.
<laughs> Abi ben maçı göremiyorum bak, gülerken gözüm kısılıyor. Hangisi kırmızı hangisi mavi ayırt edemiyorum. Bir de renk körlüğü var bende hafiften. Ufak bir ufak fırt.
Yalana bak ya. Yalanın böylesi artık.
Ne yalan oğlum?
Yalarım tabii ya. <laughs>
Yalan bu arada. <laughs> Hafiften. Hafiften.
Yine alev aldım ben ya. Kolu tutamıyorum kardeşim.
<laughs> Oo kaydı gördüm nasıl kaydırdım.
Pas çıkar artık.
Abi Pogba Pogba bir şey oynuyor ya. Yok abi biz Liverpool'dan başka oynayamıyoruz. Liverpool'a da oynayamıyoruz.
Kimpembe, Kimpembe, Kimpembe. Kaleyi aç artık amına koyayım. Aç şu kaleci.
Abi sen açamıyor musun? Sen açamıyor musun oğlum?
Basıyorum. Açmıyor. Kitledim mi lan amcuk? Yusuf kaleyi açamaz. Kitle falan.
Bak.
As.
Abi 2-0 olmuş bu arada. Haberimiz yok. Bu arada Chelsea ne yaptı acaba ya?
Kanka. Chelsea 2-0 yeniyor. O penaltı.
Ya yok yok bir şey hocam ya. Yok bir şey.
Kante meşgal.
Abi üf ya çok moralim bozuk şu anda. Küme düşmenin verdiği acıyla.
Tabii tabii aynen aynen. Tabii tabii tabii.
Kalbim ağrıyor anne.
Aa kalbim. Aa kalbim var önde. Chelsea 2-0.
Sağa vuracak.
Chelsea 2-0 yenmiş. Bu arada
2-0 diyorum ya. 0-0.
Trabzon'un şampiyonluğa hayırlı olsun herhalde büyük ihtimalle.
Ya Trabzon falan tebrik etmiyorum ben abi. Küçük camianın küçük taraftarı olur.
Galatasaray gibi.
Buradan bütün hate yiyor. Ne Galatasaray'ım? Galatasaray Türkiye'nin en büyük kulübü.
Galatasaray'dır Türkiye. Ne?
<laughs> O Chelsea yenmiş ya. Oo Juventus berabere kalmış.
Dedim ya oğlum. Dedim ya oğlum.
Senin adam gol atmış kanka. Senin Vlahovic.
Berke'nin beni siklemesi. Ben bunların hepsini sana söyledim kanka, biliyor musun?
Neyi söyledin ya?
Hepsini söyledim. Hepsini yani.
<laughs> Gerçekten mi?
Eksiksiz yani. Bir de Vlahovic dakika birde gol attı. Hiç beni sikleme seviyen harbi yani. Belli de oldu.
Ne bileyim oğlum ben duymuyorum ki.
Ya bu maç artık benim sikleme seviyem. Böyle müdahale yapar.
Abi biz düştük ya. Düştük abi düştük. Yapmıyoruz abi.
Cem abi yap bir şeyler artık. Cem baba, Cem baba.
Abi hadi Coman falan birine ver hadi artık hadi hocam ya.
Abi bak bize gelsin. Orospu çocuğu 1000 kilometreyle koşuyor. Roadrunner oluyor. Ah.
Senin Rodrigo'nu bilmem beni ayrıca şaşırttı.
Allah Allah ya.
Mane. <laughs>
Offside.
Değil kanka.
Offside oğlum.
Offside kanka, ben ne dedim? Değil mi dedim?
Oğlum benim futbol bilgimi sınamayın falan. Oo çok kritik.
Offside'ın değilini değil kanka, anladın mı?
Abi çok baydım ben ya. Öf. Trolleyelim bari adamları.
Benim troll seviyesi. Şu topu al. Bu maçı alırız.
Ne alırız oğlum maçı, affedersin.
Maçı alırız. <clears throat> Videodayız oğlum, bunu yükleyeceğiz hadi.
Ay ay. Oğlum biz şey miyiz? <laughs> Biz abi neydi eskiden Minecraft YouTuber'ları vardı ya, sadece kazandıkları Hunger Games'ten <laughs> yüklüyorlardı. O muyuz oğlum biz Allah?
Yok oğlum biz o değiliz de kazanalım ya, videodayız. Videonun yüzüsü hürmetine derler.
Ha bir kere videoda Göksel Kaya ismi geçti bitti yani. Şereflendi bir kere video yani artık.
Hocam
Hem de gençliği yani, gençliği daha önemlisi. Bu da bonus diyor.
yukarı yukarı yukarı.
Bonus olması çok kötü ya.
Yukarı.
Ya verdin mi oğlum?
Bu arada Göksel Kaya gençliği de Atatürk'ün gençliği var. Onu da hemen hatırlatayım. O videonun klas.
Yapma oğlum bunu. Eyvah. Biz maçı alırız.
Maç bizde.
Buradan bütün Xbox sponsorlarını, Xbox yetkililerini sponsorluğa davet ediyorum.
Milletimizi meydanlara da
Bakın burada Game Pass şeyi yapıyoruz sürekli. Bir gram bir şey koklatmıyorsunuz. Abi etiketle Game Pass yaz ya. Belki etkileşim alır.
ananı sikeyim Xbox ne? Oha.
<laughs> Bu arada abi bir dakika, benim IMDb hesabım çok elitle seçilmiş filmlerden oluşur.
Tabi Recep İvedik 6, Recep İvedik 5.
Özenle seçilmiş. Özür dilerim. Çok, daha doğrusu şöyle
Siktir git ya.
puanları çok özenerek veriyorum yani. Düşünerek veriyorum.
<laughs> Ne yapıyor biliyor musun? Düşündüğü de şu. Bir filmi daha çok beğendiği için ona mesela 10 veriyor bir filme. Ondan sonra o diğerini daha çok beğeniyor. Onu 9'a düşürüp diğerini 10 yapıyor bu kadar.
Böyle bir şey yapmadım şu ana kadar. Gerçekten yapmadım bu arada, şaka değil.
Beni yeme.
Vallahi Allah yapmadım. Vallahi yeter ya. <laughs> Ya abi yok ya.
Kekimi ye, beni yeme.
Gerçekten yapmadım oğlum, manyak mısın?
Kes Van Dijk'ı. Of tam.
Ben zaten Before Sunrise'a 10 vermiştim. Sonra Sunset'e de 10 verdim. Bir şey yok yani.
Oh.
İkisi de 10.
Okey.
Bir dakika, benim burada Before serisi konuşmam bölündü. Bir saniye kardeşim.
<coughs>
Bu arada Ahmet Çakar'ın bir hekim olduğunu biliyor muydun?
Hekimoğlu. Dizi oğlum. Bilmiyordum.
Dizi olan.
Bilmiyordum. Çok da bir sikime yaramayacak büyük ihtimal. Sen de Ahmet değil. Erman Toroğlu'nun Kabzımal olduğunu biliyor muydun?
Biliyordum sen söylemiştin. <laughs> Ya hocam hayvan alacağız ya.
Kabzımal. Kabzımal ne? Hocam offside o.
Kabzıman sebze alıp satandı galiba değil mi?
Evet. Şimdi hocam.
Biz de aklın içinden geliyoruz oğlum. Bakma bizim alafranga takıldığımıza. Biz az mı seninle Darıca Martı Spor Kulübü'nün oradaki pazara gittik.
Girsene lan.
Evet az gittik bu arada.
Ben offside oynadım hocam.
<laughs> Abi gel top ver trolleyelim ya ama.
Gerçekten zor.
En azından Liverpool'um kazandı. En azından sevinecek bir şeyim var.
Kaleciyi ben niye açamıyorum? Pas çıkar. Offside. Oğlum hadi gol atalım lütfen ya.
Gol atarsak bana emanet edecek misin golü?
Ya oğlum. Bana armağan edeceğim. Çekiyor. Ver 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 ver. Offside değil. Pas çıkar.
Oğlum o ne?
Pas.
Niye solla vurmadı o?
Pas çıkar. Pas. Bu gol sana.
Abi gol atıp birine armağan edecektim o yüzden. Pas ver abi hadi.
Ben.
Bencillik yapma. <laughs>
<laughs> Yiyen adam. Yiyen adamın. Bak şimdi.
Bu arada çok güzel bir dizi önerisi aldım. Gibi diye. Türk dizisi. 27 dakikalık absürt komedi. Çok çok çok. İlk bölümü YouTube'da beleş. Zaten <laughs> beleş.
Şey deme. Exxen'de mi yayınlanıyor?
Çok iyi. Aynen çok komik. Gerçekten çok komik bu arada.
Harbi Exxen mi lan? Salladım.
Aynen ne güzel oldu.
Salladım kanka bu arada.
Abi atamadım ya. Atıp golü birine armağan edeceğim. Yok olmuyor ya.
Ciddi. Kanka kim armağan açayım tahmin ediyor muyum?
Edemezsin bence zor.
İki kişi geliyor aklıma.
<laughs> Neymiş?
Biri Defne, biri de Kral'a.
Kim?
Kral.
Kral kim ya?
Kral kanka sen anlarsın. Sen öyle diyorsun.
Kral?
Stren?
Ne?
Ya kral derken hani sen anlamış oldun. Nasıl ya? İdil Kral, İdil Kral.
Vallahi vallahi ter ya. <laughs> Vallahi anlamadım.
İdil Kral'a ya.
Evet lan nasıl tahmin ettin amına? Oğlum helal olsun lan. Vallahi İdil'e armağan edecektim biliyor musun?
Kral dedim oğlum. Bak, nasıl anladın?
Oğlum ben herkesi kral diyorum. Gerçi herkesi kral. Bir tek İdil'e kral diyorum ha doğru. Oğlum sana helal olsun diye diyorum tahmin etmesinin imkanı yok diyorum bir de.
Oğlum biz Yani salan golü dile.
Buradan İdil Kral'a çok selam olsun. İdil Kral'ı çok seviyoruz. Çok sevgili bir kardeşimizdir kendisi.
<laughs> O nasıl bir şey ya böyle. Tam böyle Nihat Hatipoğlu tarzı.
Yusuf'un özel ilgi alanı <laughs> bu İdil'e gelsin abi.
Bu gol. Bu gol. Bu gol işte. Bu golü dilek. <laughs> Amına kodumun videosunu.
Adam tahmin etti helal. Adam içimi okuyor benim ya. Helal olsun sana Yusuf.
Evet. Plakayı yazdırık dersi.
Ya biz belki Bursalıyız abi. Nereden biliyorsun? 16.
<laughs> Bursa'nın ufak tefek taşları. Ananı satayım. Allah'ım ya.
Abi Bursa'nın neyi meşhur biliyor musun?
Şeftali ağaçları, şeftali.
Yo başka bir şey, başka bir şey.
İpek.
Yok başka bir şey.
Kerane tatlısı.
<laughs> Abi bu elendik bu arada. <laughs> Ben bunu bir şey... Çıktı mı karşına? Ya da geçti Division.
Çıktı. Ben bu görselle bitirmek istiyorum.
<laughs> Çıktı. <laughs> Yusuf çıktı.
Artık 3. klasman çıktı. Kanka
Abi burada bütün yurtta kalanlardan özür diliyorum çok.
videonun başlığını ben sana söylemeyeceğim ama yapacağım çok belli. Ben bu videoyu sonlandırıcıyorum. Bunu yükleyeceğiz. Vallahi bok gibi video.
Tekrardan krala selam söylüyorum buradan tekrar.
Buradan krala selamlar. İzler mi izlemez mi? Bakacağız.
İzlesin abi bir zahmet. <laughs> Allah.
İzlesin bir zahmet ya. Allah Allah. O zaman bir hocam
Abi zaten iki kişi izliyor. Biri ben, biri <laughs> kral yani.
ben bile izlemiyorum. Aman aman koyayım, siktir et. Videoyu kapatıyorum ya hadi.
Abi bir dakika. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane mağlubiyet.
Ya dur onu da göstereyim. Ha görünüyor zaten bak şurada.
Ya, çok iyi. Ama önce güzel maçtı bak. O 2 VV var ya, WWE o çok iyiydi Fransa'ya karşı.
Gerçekten son 6 maç 6 mağlubiyet. Güzel gidiyoruz.
Ondan sonra bir kafayı çektik. Ondan sonra kafayı bulduk yani o iki galibiyetten sonra bitti.
Hocam kafayı çektik bulduk. Bak hocam.
<laughs> Yok yanlış söyledim de kafayı bulduk. Yani kafamız güzelleşti. Geç oldu falan.
Kafamız güzel. Nasıl güzel? O kadar güzel. Hocam ben bu videoyu artık
Ama burada şimdi şaka yapacaktım da yok. Şimdi şeyin MIT'in radarına girmek istemiyorum. <laughs> Yok yok.
ben bunu durduruyorum. Yüklenecek. Bir kaydı kapatayım sen öyle yapacağını. Tamam mı? Anlaşıldı.
Haydi Allah'a emanet.
Vallahi Allah'a emanet. Bu videoyu da artık izleyen, denk gelen demesin bu siktiğimin adamları ne yapıyor? Allah'a emanet olun. Görüşürüz.
Bir dakika, bir dakika.